Evet, hayat arkadaşınız da bugünden sonra bizimle birlikte grup terapilere katılacak. Kendisini hazır hissettiği zaman da bizimle hikayesini paylaşacak. Geçen hafta Sevda arkadaşınız bize başından geçenleri anlatmaya karar vermişti. Evet Sevda, anlatabilir misin?
Neyi nasıl anlatacaksam artık. Nereden başlayacaksam. Benim adım Sevda. 16 yaşındayım. 4 kardeşiz. Köyde doğdum ama sonra büyük şehre göç ettik. Bana kendi ailemden biri tecavüz etti. Amcamoğlu. Amcamoğlu bana tecavüz etti. Korkuttu, tehdit etti beni. Zor kullandı. Gerçek ortaya çıkınca da ailenin erkekleri toplandılar. Onu değil, beni suçlamaya karar verdiler. Evin erkekleri benim için bir mezar kazdılar. Beni diri diri o mezara koydular.
Söylediklerimi anladınız değil mi İsmail Bey?
He, anladım.
Bu haberi sıraca siz verin.
Sağ olun. Oğlum.
Baba.
He, bak kurtuldun oğlum, kurtuldun. Müjde, müjde. He, o rapordan çıkan silah var ya. Başka iki mermiyi daha söylüyor. Seninkinden çıkan mermiler ölümcül değilmiş.
Baba ne diyorsun, doğru mu?
Doğru diyorum. İlk duruşmada çıkacaksın Allah'ın izniyle. Sen hiç merak etme. Yine aramızda olacaksın. Ya korkma. Anlaşıldı mı? Sen kendine iyi bak. Tamam oğlum benim. Ha, aslan oğlum. Anladın beni. Hadi güzel oğlum benim. Hadi aslanım benim. Hadi. Oğlum.